Kırlangıç salonun içine yuva yapmış. Biz de onu ellemedik. Yavrularını büyütsün diye ara sıra girip çıkıyor. İlginç bir şey. Odamızın içinde kırlangıç yuvası. Gerçi bu oda faaliyete geçirilmedi. Aşağı zemin bodrum kat. Biz oturmadan kırlangıç oturmuş. Sabah uçmuş gitmiş galiba. Burada yok. Kırlangıç, çıksana ortaya. Gittin mi yoksa yuvanı terk ettin mi? Kırlangıç, çıksana ortaya. Yuvayı terk etmiş ki avlanıp gelecek, yemlenip gelecek. İyi seyirler.